Arkadaşlar merhaba, yatırım siteleri nokta com adresi için hazırlamış olduğum videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yatırım sitesi Traffic Network Ads'i inceleyeceğiz. Diğer yatırım sitelerinin tanıtımında olduğu gibi bu sitenin tanıtımını da birkaç video şeklinde hazırlayacağım. Bugün sizler, sizlere Traffic Network Ads ne iş yapar, siteye nasıl kayıt olunur ve sistemin kazanç planı nasıldır, bu konular hakkında bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. E, Traffic Network Ads nedir? Traffic Network Ads bir reklam şirketidir ve ortaklarına, yani bizlere yatırımlarımız nispetinde kazanç vaat etmektedir. Reklam şirketi deyince aklınıza bütün gün bilgisayar başında reklamları izleyerek veya tıklayarak gelir elde etmek şeklinde bir sistem gelmesin arkadaşlar. Peki Traffic Network Ads ne iş yapar ve nasıl para kazanır? Traffic Network Ads, Facebook ve benzeri çeşitli sosyal medya siteleri ve trafikleri yüksek diğer büyük sitelerin reklam alanlarını topluca satın alır. Ardından topluca satın almış olduğu bu reklam alanlarını reklam verenlere üzerine kendi kar marjını da koyarak satar ve kar elde eder. Traffic Network Ads ile bizler nasıl kazanç sağlıyoruz sorusuna gelince arkadaşlar, bizler de yatırımcı olarak Traffic Network Ads'in küçük ortakları olduğumuzu söyleyebiliriz. Bizim yapmış olduğumuz yatırımlar ile Traffic Network Ads toplu reklam alımı işini gerçekleştirir. Bu reklam alanlarını satar ve karşılığında da bizlere yatırımımız ölçüsünde günlük pa-, kar payımızı verir. Evet arkadaşlar, şirket hakkında genel bilgiler bu şekilde. Şimdi de hep beraber nasıl kayıt olacağımızı inceleyelim. Ee, videonun altında açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak kayıt olmak için siteyi sizler de açabilirsiniz. Kayıt aşamasına geçmeden önce arkadaşlar, e, s-, sistem üç gün öncesine kadar yalnızca, e, İngilizce dil seçeneğini barındırıyor, barındırıyordu. E, üç gün önce Almanca da eklendi ve gelen mailde en kısa sürede diğer dillerin de, e, birçok dilin de ekleneceği belirtilmiş arkadaşlar. Umuyoruz ki en kısa zamanda Türkçe dil seçeneği de, e, sisteme dahil edilir. Şimdi kayıt aşamasına gelelim. E, İlk olarak buradan Join Now kısmını tıklıyoruz arkadaşlar. E, kişisel bilgilerinizi doldururken lütfen ama lütfen, e, gerçek, e, isminiz, e, doğum tarihiniz ve tüm bilgilerinizi gerçek şekilde giriniz. Çünkü, e, kimlik doğrulama işlemini yapacaksınız arkadaşlar para çekimi yaparken. E, bu yüzden, e, burası çok önemli. Lütfen kişisel bilgilerinizi doğru bir şekilde, gerçek şekilde girin. İlk kısımda ismimizi giriyoruz arkadaşlar. Bu kısma soy ismimizi, e, e-mail adresimizi giriyoruz. E-mail adresimizi tekrar giriyoruz. Doğum tarihimizi gün, ay, yıl, e, şeklinde seçiyoruz. Kullanıcı adımızı buraya giriyoruz. Buradan, e, ülkeyi seçiyoruz. E, ve şifremizi buraya ve buraya aynısı olacak şekilde girdikten sonra, e, Bu tiki işaretleyip, e, koşulları kabul ettiğinize dair tiki işaretleyip e, kayıt işleminizi register deyip gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Kayıt işlemi bu kadar e, sürecek. E, gayet basit bir kayıt işlemi var. Şimdi bir de sistemin kazanç planlarını inceleyelim arkadaşlar. Sisteme giriş yapıp. Arkadaşlar, sisteme girdiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılayacaktır. Ee, şimdi hep beraber e, ne kadar yatırım yapabiliriz ve e, nasıl kazançlar elde ederiz onları inceleyelim. E, İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Burada yatırımlarınız minimum elli euro şeklindedir arkadaşlar. elli euroya bir adet trafik paketi satın alırsınız. E, ve kazanç şekliniz de iki çeşittir. Pasif kazanç yani sabit kazancınız, sabit geliriniz ve aktif kazanç yani referans gelirleriniz şeklinde. E, pasif kazancı inceleyecek olursak sadece yatırımlarınız ile elde ettiğiniz kazançtır. Kimseyi davet etmek, bilgisayarınızı açık bırakmak veya reklam tıklamak zorunda değilsinizdir arkadaşlar. Aldığınız elli euro karşılığında aldığınız e, her bir trafik paketi yedi yüz otuz gün boyunca size kazanç sağlar. yedi yüz otuz gün sonunda elli euroya aldığınız trafik paketleri size dört yüz otuz sekiz euro kazandırır. Yani Traffic Network Ads'te aldığınız her trafik paketi yedi yüz otuz gün boyunca size günlük sıfır nokta üç euro para kazandırır. Bu paranın yarısı havuz hesabına, diğer yarısı da çekilebilir hesabınıza aktarılır. Havuz hesabında biriken para ise, e, yeni trafik paket satın alımlarında kullanılır. Böylece günlük kazancınızı çekerken bir yandan da havuzda biriken paralarınızla yeni trafik paketi alır ve kazancınızı çoğaltırsınız arkadaşlar. Traffic Network Ads'te diğer bir kazanç, e, yöntemi de referans gelirlerinizden elde ettiğiniz kazançlardır arkadaşlar. E, Traffic Network Ads altıncı derinliğinize kadar sizlere referans geliri verir. Peki, e, bu, e, referans gelirlerini hangi oranlarda ve hangi şartlarda vermektedir? Arkadaşlar, birinci derinliğinizden, e, yüzde on, e, her aldığı paket başına yüzde on referans geliri elde edersiniz. Yani elli euroluk bir paket aldığınız, aldığında referansınız siz, e, beş euro gelir elde edersiniz. İkinci derinliğinizde yüzde beş, e, referans geliri elde edersiniz. Üçüncü derinliğinizde, dördüncü derinliğinizde, beşinci ve altıncı derinliğiniz, derinliğinizde ise yüzde üç gelir elde edersiniz. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir nokta, üçüncü derinliğinizden gelir elde edebilmek için şahsi, yani bizzat kendinize ait yüz adet, e, trafik paketinin olması, dördüncü derinliğinizden, e, gelir elde edebilmek için, e, kendinize ait beş yüz adet trafik paketinizin olması, beşinci derinliğinizden, e, gelir elde edebilmek için kendinize ait bin paketiniz olması ve altıncı derinliğinizden gelir elde edebilmek için de kendinize ait iki bin adet trafik paketinizin olması gerekir arkadaşlar.
Arkadaşlar bu e, referans gelirlerindeki e, güzel bir nokta. Referanslarınızın dışarıdan yaptığı yatırımlar dışında, yani sisteme e, yükledikleri e, yatırım meblağları dışında sistemde biriken paralarıyla havuz hesaplarında veya e, çekilebilir hesaplarında biriken paralarla almış olduğu e, trafik paketlerinden de e, yüzdelik e, komisyonunuzu, referans gelirlerinizi almaya devam edersiniz. Bu da e, şu demek aslında arkadaşlar, referans gelirlerinizden e, havuz hesabında biriken parayla referanslarınız sürekli e, trafik paketi alacakları için referanslarınızdan sürekli olarak bir e, kar elde etmiş, gelir elde etmiş olursunuz. Arkadaşlar bu videoda Trafik Network Ads'e dair anlatacaklarım bu kadar. İkinci videomuzda para yatırma, trafik paketi alma ve para çekme işlemlerini hep beraber inceleyeceğiz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar arkadaşlar.